Saygıdeğer hocalarım, sevgili arkadaşlarım, öğrenci arkadaşlarım, 96. yılında Sarıkamış şehitlerini anma programına gösterdiğiniz bu ilgiden dolayı teşekkür ediyorum öncelikle. Enver Paşa ve Sarıkamış Harekatı hakkında bir konuşma yapacağım. Fakat benden önceki müzisyen öğrenci arkadaşlarımın bir haftalık kısa bir hazırlık süresinde böyle güzel bir türkü der sunmaları bize. Onun üzerine benim çıkıp da sıkıcı ve uzun bir konferans yapmam herhalde biraz sıkıntı verecek benim adıma. Bu birincisiydi. İkincisi de 120 filminden alınan o kısa görüntülerin ses sisteminden dolayı tam dinleyemedik. Orada güzel bir konuşma vardı. 120 filmini izlemişsinizdir. Van'dan cepheye cephane taşımaya giden 120 çocuğumuzun oraya gidiş yolculukları ve dönüş esnasında donarak hayatlarını kaybetmesini anlatan ama gerçek bir olay idi. Filmi oynamıştı birkaç sene önce. İlk görüntüler sizi biraz endişeye sevk etmiş olabilir. O Rusların çektiği görüntüler Sarıkamış'tan bir iki ay belki sonra. Ruslar şehit olan askerlerimizin naaşlarını toplayıp def ediyorlar toplu mezarlara. Fakat biraz da gereken saygı ve düzgün bir defnetme işi olmadığı da biraz ortada ama yaşanan dramı da göstermesi açısından mühim bir görüntüydü. O nedenle buraya koymuş öğrenci arkadaşlarım. Onu da bilginize sunalım. Değerli arkadaşlar, biz Enver Paşa ve Sarıkamış Harekatı adlı bu konuşmamızda Birinci Dünya Savaşı'nda Sarıkamış Harekatı'nın neden yapıldığı, nasıl yapıldığı, Enver Paşa'nın bundaki rolü hakkında birkaç şey söyleyeceğim. Fakat belki birçoğumuzun şimdiye kadar Sarıkamış'la ilgili duyduğu ana cümleleri de biraz eleştireceğim ya da ona reddiye şeklinde bir konuşma olacak.
Ana karakterimiz tabii ki burada Enver Paşa. Maksadımız size Enver Paşa'yı başka yönleriyle de anlatmak ve Sarıkamış hakkında da teknik bazı bilgiler vermek olacak. Enver Paşa kimdir? Tabii önce bir kitap veya birkaç kitap tanıtmak isterim arkadaşlar. Şu elimde gördüğünüz kitap Nevzat Kösoğlu'nun Enver Paşa, Şehit Enver Paşa adıyla basılan kitabı. Ötüken Yayınlarından çıkan bir kitap ve çok hacimli ve Enver Paşa'yı anlatan en ciddi kitaplardan bir tanesi diyebilirim. Bunu okumanızı tavsiye edebilirim merak eden arkadaşlarımız için. Sarıkamış'la ilgili hatıralar yayınlandı, yayınlanmaya devam ediyor. Son yıllarda bununla ilgili bir yayınlarda artış var. Tuğgeneral Ziya Yergök'ün Sarıkamış'tan Esarete adlı elimdeki kitabı Remzi Kitabevi'nden çıkmış. Bunu da okumanızı tavsiye ederim. Enver Paşa ile ilgili onun Sarıkamış'taki rolü hakkında en ağır, en ciddi suçlamalar, bugün de çok kullandığımız cümlelerin kaynağı olarak elimdeki kitap. Yine Sarıkamış Harekatı'na katılmış bir subayın Köprülü Şerif İlden'in hatıraları, Sarıkamış Hatıraları, İş Bankası yayınlarından çıkan bir kitap. Bir tane daha tanıtayım, herhalde yeterli olur. Pardon, iki tane kalmış. Heybemde ne varsa çıkarıyorum. Elimdeki kitabı arkadaşlar özellikle tavsiye edeceğim öğrenci arkadaşlarıma. Enver Paşa'yı, Sarıkamış Harekatı'nı, Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'na neden girdi, nasıl girdi, başka türlü olabilir miydi gibi sorulara cevap için Ziya Nur Aksu'nun Enver Paşa ve Sarıkamış Harekatı adlı Ötüken yayınlarından çıkan yine çok mühim bir çalışması var. Bunu özellikle tavsiye ederim. Son olarak Doktor Ramazan Balcı'nın Sarıkamış Yolun Sonu adlı Türk-Rus ilişkilerini genelini değerlendirdiği ve bunun son noktası da olarak da Sarıkamış'ı anlattığı bir kitap, Babıali Kültür Yayınlarından çıkan bir kitap. Bu kitap tanıtımlarından sonra da asıl meselemize geçelim. Enver Paşa kimdir diye bir soru sorulduğunda verecek aslında çok fazla cevabımız yoktur. Onun için öğrencilerim de bilirler, en çok sevdiğim laftır tırnak içinde. Enver Paşa'nın Alman hayranlığı cümlesini bilirsiniz. Osmanlı'yı savaşa sokuşu ya da savaşa dahil olmasıyla ilgili çok oldu bittiyle girdiğine dair bir cümle duyarsınız. En ağır cümleler Sarıkamış'la ilgilidir. 90 bin askerimiz tek bir silah atmadan donarak şehit oldular.
Enver Paşa orada askerlerimizi kırdırdı. Sonra da devleti zaten imparatorluğu paramparça etti. Sonra da bir Alman gemisine binip kaçtılar. Ondan sonrası da yok, öncesi de yok. Enver Paşa bu kadar. İşte hükümet darbeleriyle, Abdülhamit Han'ı tahttan indirmesi gibi konuları eleştirilir. Ama asıl bu Sarıkamış meselesi. Enver Paşa arkadaşlar 1881 doğumlu. Aslen Karadeniz'in kuzey taraflarından bir Türk ailesi olup dedeleri Kastamonu tarafına göçmüşler. Oradan İstanbul'da geçmiş aile. Enver Paşa burada okumuş. Askeri okullarda okumuş. Parlak, başarılı bir öğrenci. Mustafa Kemal Paşa'dan yaşıt ama ondan 2 sene önce okumuş. 1906 senesinde yanılmıyorsam kurmay subay olarak orduda göreve başlamış. Daha çok o zaman Osmanlı elinde bulunan Manastır bölgesinde görev yapıyor ve Manastır taraflarında o dönem Osmanlısında ayrılıkçı hareketler, Bulgarlar, Sırplar, Rum çeteleri vesaire Osmanlı'dan ayrılmak niyetiyle çeteler kurmuşlar. Bugünkü anlamda terör estiriyorlar. Bunlara karşı mücadeleyle geçmiş Enver Paşa'nın büyük bir görevindeki büyük bir zamanı. Bu esnada İttihat Terakki'ye, gizli bir örgüt, gizli bir cemiyet olan İttihat ve Terakki'ye katılır. Daha sonra Abdülhamit yönetimine karşı İttihat Terakki'nin giderek güçlenmesi sonrasında da 1908 yılında meşrutiyeti ilan ettiren bir olay içerisinde Enver Paşa'yı da göreceğiz. Ruslarla İngilizlerin anlaşmasını bahane ya da gerekçe göstererek dağa çıkıp ayaklanıyorlar. Enver Paşa ve henüz Paşa değil gerçi ama Enver Bey ve bir diğer subay Resneli Niyazi Bey Abdülhamit'i meşrutiyeti ilan ettirmeye zorluyorlar. Padişah bunu kabul ediyor. Fakat İttihatçılar padişahın bu şekilde kolayca meşrutiyeti kabul ettirmesinden büyük bir tedirginlik duyuyorlar. Ardından 31 Mart olayı diye tarihe geçen olay patlak verince de İstanbul'a gelen ordu olayı kontrol altına aldıktan sonra Abdülhamit'i tahttan indirip Selanik'te ikamete gönderiyorlar. Bundan sonra İttihatçılar iktidar boşluğu oluşuyor. Ama Enver Paşa'nın tabi biraz da karakterini, kişiliğini analiz etmek adına söylüyorum bunu. Meşrutiyetin ilanından sonra İttihatçılar gücü eline geçirdikleri sırada mebus olabilir, hükümete girebilir, bakan olabilir, birçok üst görevlerde bulunabilirdi. Çünkü hürriyet kahramanı Enver diye o dönemin çok meşhur olmuş bir subayıydı. Fakat o Almanya'ya askeri görevle gidiyor. Çok da makam mevki peşinde koşmadığını buradan anlayabiliyoruz.
Daha sonra malumunuz Trablusgarp Savaşı çıktı. Trablusgarp'a Osmanlı asker gönderemiyor, ordu gönderemiyor pardon. Ama gizli gizli subaylarımız gidiyor. Lise yıllarındaki ders kitaplarında Mustafa Kemal Paşa'nın gidip orada Derne ve Tobruk'ta savaştığını duymuşsunuzdur ama o bölgedeki bütün Trablusgarp cephesinin komutanının Enver Paşa olduğunu ve oraya giden subayları Enver Paşa'nın götürdüğünü ve orada özellikle Arap kabileleriyle beraber İtalyanlara karşı belki de destansı bir savaşın gerçek mimarının Enver Paşa olduğunu da çok bilmeyiz. Elbette ki Mustafa Kemal Paşa ve daha birçok Türk subayı gizli gizli yollardan, kimisi Mısır'dan, kimisi Avrupa üzerinden Trablusgarp'a gittiler ve orada İtalyanlara karşı savaştılar. Enver Paşa da burada dolayısıyla. Hemen arkasından 1. Balkan Savaşı başlıyor. Henüz Balkan Savaşı olduğunda Mustafa Kemal Paşa, Enver Paşa ve diğer subaylarımız Trablus'talar. Birinci Balkan Savaşı çok kısa sürede ve çok ağır mağlubiyetler aldığımız bir savaş oldu. Onun hemen arkasından ikinci İttihat Enver Paşa İstanbul'a gelir. Ordunun hükümette o günlerde bir Babali baskını dediğimiz bir hükümet darbesi yaşanır. Enver Paşa hükümeti ele geçirir ya da kontrol altına alır. Ardından Birinci Balkan Savaşı'nda onu da ekleyeyim. İstanbul'un hemen doğusundan, batısından itibaren bütün Balkanları kaybetmiştik. Edirne, Tekirdağ bugünkü illerimiz de dahil. Midye-Enez hattı dediğimiz bir hattın bütün batısında kalan topraklar. Yani İstanbul'un hemen dışında Bulgar sınırı başlıyordu. Bu da payitahtın yani başkentin güvenliği açısından ciddi bir sorundu ve Osmanlı'nın Edirne gibi bir şehrinin kaybedilmesi de kabullenilecek bir durum değildi. İkinci Balkan Savaşı dediğimiz savaş çıktı ve Enver Paşa Balkan'la bu ikinci savaşta Edirne'nin fethinde de önemli bir görev üstleniyor. Deniz harekatı falan var, çok detaylı şekilde anlatmaya gerek yok. Bundan sonra Birinci Balkan Savaşı'nda yalnız arkadaşlar bizim ordularımız siyasetle meşgul olmak gibi kötü bir alışkanlığından dolayı Birinci Balkan Savaşı sırasında İttihatçı, Hürriyet, İtilafçı vesaire gibi çekişmeler, iktidara ben mi gelirim, sen mi gelirsin, ha bugün Baba Ali'yi düşürürüz falan baş gibi çekişmelerden savaşmaya fırsat bulamıyorlar. Ve Birinci Balkan Savaşı bizim ordularımızın aldığı en ağır mağlubiyetlerden bir tanesi. Fakat aynı ordu o kadar zayıf duruma düşüyoruz ki 4 Balkan devleti karşısında inanılır gibi değil. Misal Selanik'i tek bir silah atmadan teslim ediyoruz. Koskoca Selanik şehrini tek bir silah atmadan Yunanlılara teslim ediyoruz. Ordularımız rezil rüsva. 4 senelik bir devlet Bulgaristan, 3 defa yenilmişiz Bulgarlara.
Bu ordunun Birinci Dünya Savaşı'na girmesi pek düşünülemez. Zaten daha sonraki devletler, İngiltere, Fransa gibi devletler Osmanlı'nın bu çok vahim halini görünce bundan ne köy olur ne kasaba misali Osmanlı'yı kendi yanlarına almadıkları gibi Osmanlı'yı da artık paylaşalım diye tamamen niyetlerini değiştirecekler. Ama aynı orduya bakıyorsunuz, 11 ay sonra Birinci Dünya Savaşı'na girmiş, Çanakkale gibi Türk tarihinin ve belki de dünya tarihinin en büyük olaylarından birisini kazanmış. Diğer cephelerde de mağlubiyetlere şuna buna rağmen 4 yıl boyunca bu savaşı yürütmüş, bütün imkanlarsızlıklara rağmen. Birinci Balkan Savaşı'nda rezil rüsva olan bu ordu nasıl oldu da Çanakkale gibi ve diğer cephelerde gösterdiği başarıları gösterdi. Bunu pek anlatmıyoruz. Hatta bunda Enver Paşa'nın, ki bu esnada Osmanlı Harbiye Nazırı ve Başkumandan Vekili oldu. Onun rolünü hiç konuşmuyoruz mesela. Enver Paşa'ya karşı nedense böyle aşırı sistematik bir şekilde eleştirimiz ve onu küçük düşürücü ya da büyük ihanetler içerisindeymiş gibi anlatımlarla geliyoruz hep. Fakat bu söylediklerimi pek konuşmuyoruz. Birinci Dünya Savaşı'na da Enver Paşa'nın savaşa girmedeki rolü hakkında da hayranlık vesaire gibi bir cümle hakkında. Benim şahsi kanaatim arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girme konusunda, ki bunu biliyoruz artık, tarihçi arkadaşlarımız da bilirler, ısrarlı bir şekilde Almanya'nın yanında savaşa girmek gibi bir derdimizin olmadığı, İngiltere, Fransa ve Rusya üçlüsünün Osmanlı'yı paylaşma konusundaki tavırlarının bizi Almanya'ya mecbur ettiği noktasıdır. Yani hayrandı illa o tarafa geçsin falan gibi gidelim gibi bir durum yoktur. Ruslara da, İngilizlere de, Fransızlara da Osmanlı'nın Almanlardan önce gizli teklifleri vardır. Fakat hepsi de kibarca reddedilmiştir. Almanlar ise tabii beklentileri de var. Bizim onların yanında savaşa girmemize daha iyi, olumlu bakıyorlar. Bu da bizi öbür tarafa girmemize önemli bir etken. Ama belki şu yapılabilir miydi? Niye acele ettik? Belki biraz daha beklenebilirdi, duruma göre hareket edilebilirdi. Belki bunlar eleştirilebilir. Fakat Enver Paşa'nın kişilik karakteri itibariyle Almanlara hayran olmayacak derecede kendi kültürüne, değerlerine bağlı bir subay olduğunu özellikle belirtmem lazım.